Evet arkadaşlar, ilk yumurtaları yerleştirdiğim zaman video çekemedim. O zaman aklıma gelmedi. Şimdi geldi. Bugün 10. gün. Çimuka marka CT60, şuradan göstereyim. Bu üçüncü denemem. Normalde 60 tane alıyor ama ben daha fazla koymak için çıkım sepetinden yumurta ekledim ve çarpıladım. Kendim elle değiştiriyorum. Şimdi değiştireceğim yumurtaları. Günlük ben 2 veya 3 defa şuraya sabitleyebilirsem videoyu, telefonu. Yumurtaları hızlıca çevireceğim. Soğumaması için. Şu ana kadar 3 defa çıkım yaptım. İlkinde 60'ta 36, 60'ta 30 ve 60'ta 29 olmak üzere verim aldım. Daha fazla yumurta koydum verimi yükseltmek için. Bu sefer 90 yumurta koydum. Bakalım 18. gün çıkım sepetini alacağım. Kontrollerimi yaptıktan sonra tabii ki. Bugün 18. gün ayarlarımı yapacağım önce derece. Ondan sonra çıkım sepetini alacağım. İlk baş nemini ayarlıyorum. Nemi 57'den 65'e çıkaracağım. Sıcaklığı da 37.7'den 37.5'e düşüreceğim. Daha önceki 3 defa çıkım şeyinde hepsinde farklı bir nem denedim. Bu sefer de böyle deneyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi makinemi açıyorum. Hızlıca yumurtaları soğutmadan çıkım sepetini alacağım. Şu telefonu da köşeye bırakayım. Ayarlamaya çalışıyorum.
Bu sefer hiç kontrol etmeyeceğim. Önceki seferler hep kontrol ettim. Kaç tanesi dolu, kaç tanesi boş diye. Bu sefer sürpriz olsun diye kontrol etmeyeceğim. Çıktığında göreceğim. Sizinle beraber ben de aynı heyecanı yaşayacağım. Bakalım. Doldurduk. Şurası herhalde tamam. Bir tane şuraya sığar. Şöyle kapağını kapatayım. Önceki videomda zaten şey göstermiştim. Ben ekstradan sepete aşağı dizmiştim. Makinem 60'lı olduğu için çıkan civciv sayısı yetmiyordu. Ben de bu sefer 90 yumurta koydum. Bakalım 90 yumurtadan kaç tanesi çıkacak. Diyeceğim derecelerin oturması için. Şu an nem oturdu. Isıyı bekliyorum. Şimdi hava soğuk olduğu için, bir de boş ev olduğu için biraz soğuk, geç ısınıyor makine. Bakalım 3 gün sonra göreceğiz kaç civciv çıkmış. 3 gün arkadaşlar çıkanlar olmuş. <coughs> Ben işte olduğum için annem çıkarmış. Açılmış burada. Şimdi birazdan ben de bakacağım. Şöyle bir ufaktan açıp bakayım. Sesler geliyor, gördüğünüz gibi iki tane çıkmış oradan. Alttan çıkan var mı? Yok, sadece üstten iki tane. Birazdan onları da çıkaracağım. Evet arkadaşlar, bugün 20. gün. Şimdi gene bakacağım.
Oo, biraz daha çıkmışlar. Şimdi videoyu kapatacağım. Hızlı olmam lazım yumurtaların soğumaması için. Birinci gün bakalım kalan civcivlerimize çıkan olmuş mu? Evet, çıkmış. 3, 4, 5, 6 tane çıkmış. Ben şimdi telefonu yine kapatıyorum. Hızlı hızlı bakacağım. Çıkaracağım civcivlerimi. Evet arkadaşlar, bunlar yeni çıkan civcivler. Bunlar da eski civcivler. Sahipleri alacaktı sözde dün. Daha gelmedi. O yüzden yuvayı ikiye böldüm. Eski civcivler yeni civcivlere dönmesin diye. Şöyle çeşit çeşit sağdan soldan aldım yumurtalarla. Farklı cins yumurtalar vardı içinde.